BookOStudios'tan herkese merhaba. Bugün sayfalarını birlikte aralayacağımız kitap James Clear'ın Atomik Alışkanlıkları. Bu sadece bir kitabın özeti değil, hayatımızı yeniden şekillendirme potansiyeli taşıyan bir felsefeyi anlama yolculuğumuz olacak. Kitap daha ilk sayfalarında bize çok güçlü bir gerçeği fısıldıyor. Zaman bir büyüteç gibidir. Ona neyi beslerseniz onu devasa boyutlara ulaştırır. Yani bugün yaptığınız o küçücük seçimler var ya, işte zaman onları alıp ya muazzam bir başarıya ya da tam tersine büyük bir pişmanlığa dönüştürecek o sessiz güçtür. Peki bu değişimin matematiği nasıl işliyor? Şöyle ki, her gün sadece %1 daha iyi olmak. Kulağa ne kadar küçük, ne kadar anlamsız geliyor değil mi? Ama işte o önemsiz gibi görünen %1'ler birikiyor, birleşiyor ve yılın sonunda sizi tam 37 kat daha ileriye taşıyor. Bu büyük sıçramaların değil, sabırla atılan minik adımların zaferidir. Peki ya hepimiz yanlış yere bakıyorsak, ya o beklediğimiz büyük, hayat değiştiren anlar yerine asıl sihir en küçük, en sıradan değişikliklerde gizliyse? İşte bu soru kitabın bütün felsefesini özetliyor aslında. Bize diyor ki, büyük zaferleri beklemeyi bırakın, gözünüzün önündeki o minicik adımlara odaklanın. Ama madem bu küçük adımlar bu kadar güçlü, neden çoğumuz yolda kalıyoruz? Neden o ilk heyecan sönüp gidiyor ve pes ediyoruz? İşte cevap, kitabın gizli potansiyel platosu adını verdiği o ilginç aşamada saklı. Çünkü en büyük değişim genellikle en sabırlı bekleyişin ardında gizlenir. Şöyle düşünün, bir işe başlıyoruz ve ilerlemenin düz bir çizgi gibi olmasını bekliyoruz. Ama hayat böyle işlemiyor. Sonuçlar hemen gelmiyor. Birikiyorlar, tıpkı bir barajın arkasında biriken su gibi. Ve biz o birikme sürecinde hiçbir şey olmuyor sanıp kitabın hayal kırıklığı vadisi dediği yere düşüyoruz. Oysa ki o an her şeyin biriktiği ve o büyük kırılma anının eli kulağında olduğu andır. Kitaptaki buz küpü örneği bunu o kadar güzel anlatıyor ki. Düşünün, bir buz küpü var önünüzde. Oda sıcaklığı -5 derece, -4, -1. Hiçbir değişiklik yok değil mi? Buz hala sapasağlam duruyor. Ama sonra sıcaklık 0 dereceye geliyor ve o tek bir derecelik fark, işte o fark bütün yapıyı değiştiriyor ve erime başlıyor. Bizim çabalarımız da tam olarak böyle. O son bir dereceye gelene kadar pes etmemek, bütün mesele bu. Tamam, küçük adımların gücünü ve sabırlı olmamız gerektiğini anladık. Peki ama ne yapacağız? İşte kitabın burada bize sunduğu fikir biraz radikal gelebilir. Diyor ki, hedefleri unutun. Evet, yanlış duymadınız. Bütün o sonuç odaklı hedefleri bir kenara bırakın ve sadece sistemlere, yani sürece odaklanın.
Bakın, hedefler varmak istediğimiz yer. Sistemlerse oraya nasıl gideceğimiz. Ve asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Kazananların da kaybedenlerin de hedefi aynı: kazanmak. Farkı yaratan şey hedef değil, o hedefe ulaşmak için kurdukları ve her gün işlettikleri sistemler. Çünkü eninde sonunda hedeflerimizin seviyesine çıkamıyoruz, sistemlerimizin seviyesine iniyoruz. Peki bu sistemleri nasıl kuracağız? Bunun için önce beynimizin arka planında sürekli çalışan o gizli motoru, yani alışkanlıklarımızın nasıl işlediğini anlamamız gerekiyor. Her bir alışkanlığımız aslında 4 adımlık basit bir döngüden ibaret. Birincisi işaret, yani tetiği çeken şey. İkincisi arzu, o davranışı yapma isteği. Üçüncüsü tepki, yani eylemin kendisi ve son olarak dördüncüsü ödül. Beynimize aferin, bunu bir daha yap diyen o tatmin anı. Bütün alışkanlıklarımız bu basit döngüyle işliyor. Hem de biz farkında bile olmadan. Mesela sabah kahvesi. İşaret ne? Uyanmak. Arzu, ayılmak, enerjik hissetmek. Tepki, bir fincan kahve içmek. Ödül, o ilk yudumla gelen uyanıklık hissi. İşte döngü tamamlandı. Ve bu o kadar hızlı, o kadar otomatik ki üzerine hiç düşünmüyoruz bile. Beynimiz bu döngüleri sevip otomatikleştiriyor çünkü bu sayede enerji harcamıyor. İşte en güzel kısma geldik. Madem bu döngüyü anladık, artık onu kontrol edebiliriz. Kitap bize tam da bunun için bir kullanım kılavuzu veriyor. Davranış değişikliğinin 4 yasası. Bu yasalarla iyi alışkanlıklar inşa edebilir, kötülerden de kurtulabiliriz. Birinci yasa, görünür kıl. Bu, döngünün ilk adımı olan işaret ile ilgili. Eğer bir şey yapmak istiyorsan, sana onu hatırlatacak işaretleri gözünün önüne koy. Kötü bir alışkanlıktan mı kurtulmak istiyorsun? O zaman tam tersi. İşareti ortadan kaldır, onu görünmez yap. Çünkü aslında disiplin dediğimiz şey, irade gücünden çok çevremizi doğru tasarlamaktır. İkinci yasa, cazip kıl. Bu da arzu adımını hedefliyor. Bir alışkanlığı edinmek istiyorsanız, o alışkanlığın zaten normal olduğu bir ortama girin. Kitap okuyan insanlarla vakit geçirirseniz, kitap okumak size daha cazip gelir. Yani davranışı beynimizin evet bunu istiyorum diyeceği bir hale getirmeliyiz. Üçüncü yasa, kolaylaştır. Bu da tepki, yani eylemin kendisiyle ilgili. Beynimiz tembeldir, her zaman en kolay yolu seçer. O zaman kural basit. İyi alışkanlıkları o kadar kolaylaştırın ki yapmamak daha zor gelsin, kötü alışkanlıkları da tam tersi zorlaştırın. Aradaki engelleri artırın. İşte istikrarın sırrı burada yatıyor. Ve dördüncü yasa, tatmin edici kıl. Bu da son adım olan ödüle odaklanıyor. Kural çok net. Bir davranışın sonunda kendimizi iyi hissedersek onu tekrarlarız. O yüzden iyi bir alışkanlığı yaptıktan hemen sonra kendinize küçücük bile olsa bir ödül verin. Bu, beyninize bak bu iyi bir şeydi, hadi tekrar yapalım sinyalini gönderir.
Şimdi tüm bu yasaları ve döngüleri bir anlığına bir kenara bırakalım ve kitabın bizi ulaştırmak istediği o en derin noktaya gelelim. Çünkü mesele sadece yeni şeyler yapmak değil. Mesele yeni bir ben inşa etmek. James Clear der ki, gerçek değişim kimlik seviyesinde olur. Yani amaç bir kitap okumak eylemini yapmak değil, bir okur kimliğine bürünmektir. Amaç koşmak değil, koşucu olmaktır. Çünkü alışkanlıklarımız zamanla kim olduğumuza dair kendimize anlattığımız hikayeye dönüşür. Ve bunu çok güzel bir metaforla açıklar. Her eylem olmak istediğiniz kişi için kullandığınız bir oydur. Bir sayfa mı yazdınız? Ben bir yazarım kimliği için bir oy verdiniz. Bir şınav mı çektiniz? Ben sporcu biriyim kimliği için bir oy daha. Bu oylar birikir ve sonunda kendinize evet ben buyum demenizi sağlayan somut kanıtlara dönüşür. O halde her şey bu basit soruya geliyor. Bugün olmak istediğiniz o kişi için hangi oyu kullanacaksınız? Atomik alışkanlıkların bize bıraktığı en değerli miras belki de budur. Bize en küçük eylemlerimizle bile gelecekteki kimliğimizi inşa etme gücünü hatırlatması. Ve o güç şu an sizin ellerinizde.